Değerli izleyiciler, İsrail'in Filistin'e saldırısı devam ederken, Amerika'nın Irak işgali sürerken, Türkiye'de Türk Silahlı Kuvvetlerine ve milli güçlere yönelik Ergenekon adı altında tertipler düzenlenirken, yani bölgemizin haritasının değiştirilmesi için çalışmalar yapılırken, Türkiye'de Başbakanlık koltuğunda oturan Tayyip Erdoğan'dan Yüce Meclis çatısında çok ilginç bir açıklama geldi. Evet, siz onu sadece Türkiye'nin başbakanı olarak biliyorsunuz. Ama o Büyük Ortadoğu Projesi'nin eş başkanı. Üstelik bu görev bize verilmiştir diyerek yabancı bir devletten görev aldığını itiraf ediyor. Tayyip Erdoğan Anayasa Mahkemesi'ne yalan söyledi. Devlet Bakanı Nazım Ekren aracılığıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde inkar etti. Yıllarca sustu ve unutturmak istedi. Ulusal kanalın yayınlarıyla köşeye sıkıştı ve bugün itiraf etti. Hem de Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında Büyük Ortadoğu Projesi'nin eş başkanı olduğunu söyledi ve burası önemli, bundan vazgeçmeyeceğinin altını çizdi.
Türkiye'nin Orta Doğu'da bir görevi var. Nedir o görev? Biz Geniş Orta Doğu ve Kuzey Afrika Projesi'nin eş başkanlarından bir tanesiyiz. Ve bu görevi yapıyoruz biz.
Bugün partisinin meclisteki grup toplantısında konuşan Tayyip Erdoğan, tarihi bir itirafta bulundu ve Amerika'nın Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanlığı görevini yürüttüğünü açıkladı. Erdoğan, İsrail'in Filistin'e yönelik vahşi saldırısından bahsederken sözü Amerika'nın Büyük Orta Doğu Projesi'ne getirdi ve bazı çevrelerin kendisini Büyük Orta Doğu Projesi eş başkanı olmakla eleştirdiğini hatırlattı.
Büyük Orta Doğu Projesi'nin amaçları bellidir. BOP, Orta Doğu barışına yönelik olarak kurulmuş.
Şimdi biraz geriye gidelim. AKP hakkında açılan kapatma davasına. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı hazırladığı iddianamede ve mütalasında bakın neler yazmıştı. Şeriat hedefine ulaşmada demokrasiyi bir araç gören bu zihniyet, gerçek amacını 90'lı yıllardan sonra dünyada küreselleşmenin merkez güçlerinin ülkemiz ve bölge ülkeleri için ürettiği ılımlı İslam ideolojisi ve onun siyasi hedefi Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanları sıfatıyla söylemlerini insan hakları, demokrasi, din ve vicdan özgürlüğü, öğrenim hakkı gibi asıl referansları olan şeriatla hiç bağdaşmayan kavramların arkasına gizlenerek göstermişlerdir. Başsavcı Yalçınkaya esas hakkındaki görüşünde ifadelerini daha da sertleştirmiş, Büyük Orta Doğu Projesi ile Orta Doğu ve Orta Asya'daki ülkelerin sınırlarının etnik, dinsel ve dilsel durumlara göre yeniden çizilmek istendiğini vurgulamış, Amerika'da yayınlanan haritalara da atıf yaparak haritalarda Türkiye'nin güneydoğusunun Kürdistan olarak gösterildiğini kaydetmişti.
Tayyip Erdoğan ise savunmasında Büyük Orta Doğu Projesi eş başkanlığını inkar etmişti. Savcının Büyük Orta Doğu Projesi ile Medeniyetler İttifakı'nı karıştırdığını iddia eden Tayyip Erdoğan, Medeniyetler İttifakı projesine ülkemiz İspanya ile beraber öncülük etmiş ve etmeye devam etmektedir demişti. Yani Erdoğan, savcının iki projeyi birbirine karıştırdığını ileri sürerek Anayasa Mahkemesi'ne de yalan söylemiş oldu. O Erdoğan bugün hangi proje için çalıştıklarını, hangi amaçlara hizmet ettiklerini Türk milletinin temsil edildiği Yüce Meclis çatısı altında itiraf etti.
Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanıdır. Oradan çekilsin. Büyük Orta Doğu Projesi'nin amaçları bellidir. BOP, Orta Doğu barışına yönelik olarak kurulmuş ve bunun yanında ekonomik kalkınmasına olarak yönelik kurulmuş, oradaki özgürlüğe yönelik, kadın haklarına yönelik kurulmuş, eğitim özgürlüğünü daha ileri safhalara taşımak için kurulmuş ve atılmış bir adımdı. Ve burada Türkiye'de bir görev verildi ve biz bu görevi üstlendik.
Tayyip Erdoğan, Büyük Orta Doğu Projesi'nin Orta Doğu barışı, ekonomik kalkınma, özgürlük ve kadın hakları için kurulduğunu söylüyor. Oysa Büyük Orta Doğu Projesi Amerika'nın Orta Doğu'ya çeki düzen verme projesidir ve yayınladığı haritalarla bu projenin 24 İslam ülkesinin sınırlarını değiştirmeyi amaçladığını açıkça ilan etmişti. İşte Tayyip Erdoğan'ın sonunda Amerika'nın Büyük Orta Doğu Projesi görevlisi olduğunu itiraf ettiği konuşmaları. 15 Şubat 2004 Kanal D Teke Tek programı.
Yani Amerika'nın da hani düşündüğü Büyük Orta Doğu Projesi var ya, genişletilmiş Orta Doğu. Yani bu proje içerisinde Diyarbakır bir yıldız olabilir, bir merkez olabilir.
4 Mart 2006 AKP İstanbul Bayrampaşa İlçe Kongresi
Türkiye'nin Orta Doğu'da bir görevi var. Nedir o görev? Biz geniş Orta Doğu ve Kuzey Afrika projesinin eş başkanlarından bir tanesiyiz. Ve bu görevi yapıyoruz biz.
ve 13 Ocak 2009 Türkiye Büyük Millet Meclisi AKP Grup Toplantısı.
Büyük Orta Doğu Projesi'nin amaçları bellidir. BOP, Orta Doğu barışına yönelik olarak kurulmuş. Ve burada Türkiye'de bir görev verildi ve biz bu görevi üstlendik.
Evet değerli izleyiciler, Erdoğan'ın bu konuşmasının satır aralarında kalan ilginç bir cümle daha var. Bakın ne diyor Erdoğan? Burada Türkiye'ye bir görev verildi ve biz bu görevi üstlendik. Tayyip Erdoğan'ın attığı bir imza yoktur. Bu sadece insani olarak üstlendiğimiz bir görevdir, diyor Erdoğan. Evet, Erdoğan atılmış bir imza olmadığını söylüyor ancak gerçek böyle değil. Amerikan planları içinde Türkiye'ye rol biçen anlaşmaların altına hükümet adına atılan imzalar var.
Büyük Orta Doğu Projesi imzası 1. Tarih 5 Temmuz 2006. Belgenin adı Ortak Vizyon Belgesi. Taraflardan biri AKP hükümeti, diğeri ise Amerikan devleti. İşte belgeden satır başları. Türkiye ve ABD aşağıda sunulanlar dahil olmak üzere bütün ortak ilgi alanlarında birlikte çalışmayı taahhüt ederler. Geniş Orta Doğu'da barış ve istikrarın demokrasi yoluyla yaygınlaştırılması. İsrail-Filistin ihtilafının iki devletli çözüm temelinde halli dahil, Arap-İsrail ihtilafının kalıcı çözümüne yönelik uluslararası çabaların desteklenmesi. Birleşik bir Irak'ta istikrarın, demokrasinin ve refahın teşvik edilmesi, İran'ın nükleer programına ilişkin son P5+1, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi daimi üyeleri ve Almanya girişimi dahil diplomatik çabaların desteklenmesi. Karadeniz bölgesi, Kafkaslar, Orta Asya ve Afganistan'da istikrar, demokrasi ve refaha katkıda bulunulması. Dinler ve kültürler içinde ve arasında anlayış, saygı ve hoşgörünün artırılması. Büyük Orta Doğu Projesi imzası 2. Amerika ile yapılan ikinci anlaşma ise şimdi Çankaya Köşkü'nde oturan Abdullah Gül tarafından itiraf edilmişti. Gül, Dışişleri Bakanlığı'nda bulunduğu sırada 2 Nisan 2003 günü Ankara'da ABD Dışişleri Bakanı Powell'la 2 sayfa 9 maddelik gizli bir plan üzerinde anlaştığını Vatan Gazetesi yazarı Sedat Sertoğlu'na açıklamıştı. Bu açıklama Vatan Gazetesi'nde 24 Mayıs 2003 günü Orta Doğu'daki tüm rejimler değişecek başlığıyla birinci sayfa manşet haberinde yayınlanmış. Abdullah Gül'ün ifadeleri şöyleydi. Ben bu gezileri yapmadan önce şimdi senin oturduğun koltukta eliyle koltuğa vurdu. Amerikan Dışişleri Bakanı Powell oturuyordu. Onunla 2 sayfalık 9 maddelik bir plan üzerinde anlaştık. Ama ben her yaptığımı kalkıp açıklayamam ki. Gizli olan bir sürü gelişme var. Yasa gereği hükümete sunulması gerekirken sunulmayan, meclis tarafından onaylanmayan ve Cumhurbaşkanınca imzalanmayan bu anlaşma 5,5 yıldır yürürlükte.